Sevgili arı ve doğa sever arkadaşlarım, merhabalar. Bugün 1 Kasım 2020 günlerden pazar. 28 Ekim tarihli bir video paylaşmıştım sizlerle. Kovanlarda kış düzeni başlıklı bir videoydu. Bu da o videonun devamı. O videomuzda bazı eksik malzemelerimiz vardı. Tamamlayacağımı söylemiştim. Şimdi eksik malzemelerimizden biri üst örtü olarak sera naylonu kullanacağım demiştim. Fakat sera naylonu en fazla bir yıl kullanabileceğim için daha uzun ömürlü bir malzeme olsun diye 2 milimetre kalınlığında bu masalarda örtü olarak kullanılan şeffaf naylonlar var. Onlardan aldım. Hem ısı yalıtımını daha iyi sağlayacak hem de çok yıl kullanabileceğim. İkinci konu ise straforu arıların kemireceğini düşündüğüm için bu nedenle straforu bu petekli bal çıtalarına koyduğumuz kalın naylon torbalar var. Onlara sardım straforları. Tekrar yerleştirdim. Geçenki videomda bazı sorular oldu. Efendim şeyi niye değiştiriyorsun? Yemliğin yerini. Yemliğin yerini değiştirme birincisi benim fikrim değil. Muhsin Doğar Hoca'nın önerisi. <clears throat> Arı atıyorum bu 8'lik kovan. 7 çerçeve arımız var. Bir çerçevede yemlik sayılır. 8 çerçeve. Bu tür durumda şeyin yerini değiştirmeye gerek yok. Yemliğin yerini. Ancak görüldüğü üzere bu kovanımızda 5 çerçeve mevcut olarak arımız var. Bir de yemlik 6, 2 çerçevelik boşluk kalıyor. Bu boşluğu straforla doldururken soldan sağa çalıştığım için sağda dolan yemliği sol duvara duvar çerçevesi gibi yanaştırıyorum. Bunun sebebi ise altını çizerek söylüyorum. Yarım yemliğin altına dalak ördürmek. Zaten sonbahar beslemesi yapıyoruz şu an. Kış stoğu yapsın diye arılar. Bu beslemeyle birlikte alan dar ve az bir mesafe yükseklikte mum örme alanı kaldığı için arı rahatlıkla yemliğin altına dalak atacak. Bu dalaktaki hedefimiz de baharın bu dalakları varroa hasatı için kullanacağız arkadaşlar. Erkek gözüdür. Erkek gözlerine varroalar çok çökecek. Erkek larvalar pupaya döndüğünde de hasat edip yüklü bir miktarda varroa varlığından kurtulacağız.
Evet, burada hemen yakınımda 5 kovan arım var. Diğer 30 kovan arım şu an başka bir arılıkta. Bunlar Temmuz bölmeleriydi arkadaşlar. Temmuz ayında burada Çukurova'dayız biz. Pamuk balından önce bölme aldım. Bu bölmeleri de hemen yanıma aldım ARGE çalışmalarımız için. Bu yemliklerin yerini değiştirme durumunu ilk defa bu sene deneyeceğim. Muhsin hocamızın önerisi. Eğer yemlikle beraber çıta sayısı kovanı tamamlıyorsa yemliğin yeri aynen olduğu gibi kalıyor arkadaşlar. Bakın bu kovanda olduğu gibi. Ama bakın burada yine 6 çerçeve arımız var. Yedincisi yemlik. Sağdan sola aldığımız yemlik. Bu duvar çerçevesi artık arkadaşlar. Diğer tarafta kalan boşluğu ise kalın straforla, yine naylona sarılmış straforla doldurduk. Yine bu onluk kovanımızda 8 çerçeve mevcudumuz var. Onun 9.sü duvara, sağdan sola duvara aldığımız yemlik. Yine sağdaki boşluğu straforla doldurduk arkadaşlar. 6 çerçeve mevcudumuz var. 8'lik kovan. 7.si yine sağdan sola çektiğimiz duvar çerçevesi olarak çektiğimiz yemlik. 8. çerçeve olarak da 3 santimlik sert strafor. Yine naylona sarılmış, kalın naylona. Kapaklarımızda da izolasyon için yine kalın straforlarımız var. Şöyle. İnşallah güzel bir kış geçireceğiz bu sayede. Bölgede de yavru zaten kesilmiyor bizim Çukurova bölgesinde. Hiçbir zaman yavru kesilmez. Yalnız bu yöntemle daha çok yavru, bahara daha güçlü çıkış hedefliyoruz.
Benden bu kadar. Muhsin Doğar hocamızın kovanda kışlatma düzenini, önerdiği kışlatma düzenini nacizane sizlere uygulamalı olarak aktarmak istedim. Hepinize sevgiler, saygılar, hoşça kalın.